Bu düğünde işte süslenmeler, kadın erkek karışık oyunlarla alakalı bir mesele. Tamam mı? Ben bunu biriyle konuştum. Affınıza sığınarak söyleyeceğim. Kusuruma bakmayın. Bir abiyle görüştüm ben. Abi sana bir soru. Bir arkadaşım uzun yoldan misafirliğe gelse, otursa yan yana, oturdunuz. Daha sonra sana dedi ki ya dedi, çok sıkıldı, canımız sıkıldı. Buradan bir müzik açalım. Senin hanımı çağıralım, burada oynasın. Biz de seyredelim dese ne olur? Öyle bir söz kullansın. Bizim abi diyor ki kavga çıkar, kan çıkar. 40 yıllık arkadaşın olsa ne olur? Gene kan çıkar. Ne demek yani? Benim oturacağız evde, müzik açacağız, hanım gelecek, oynayacağız, biz de seyredeceğiz. Nasıl bir şey bu? Peki dedim abi bak. Peki sen düğünde yabancı erkeklerin karşısına hanımını süsleyip çıkarıyor musun? Evet. Dans ettiriyor musun? Evet. Peki bundan onun farkı nedir? Diyeceksin ki herkes yapıyor. Ona bakarsan herkes namaz kılmıyor. Kılmamak günah değil mi artık yani? Herkesin yapması bir şey değiştirmez. Haram haramdır, bitti.
Mecbur musun Hristiyan Avrupalılar gibi düğün merasimi tertiplemeye? Hatta onlar biraz daha, biraz daha dindar hareket ediyorlar. Avrupa'da nikahlar kilisede kıyılıyor, kilisede. Cazını, sazını, her şeyini yapar, yapar, yapar. En sonunda kilisede gider nikahını kıydırır. Hristiyanlar hep böyle. Filmlerden de görüyorsunuz zaten. Fakat bizde nasıl yapıyorlar? Bir nikah salonu kiralıyor zavallı Müslüman, adı Müslüman. Nüfus kağıdında yazıyor Müslüman diye. Kalbinde Müslüman yazmıyor ki herifin. Halbuki Allahu Teala kalbe nazar eder, nüfus kağıdına değil. Nüfus kağıdı mezarın kapısından geriye döner. O geçmez öbür alem için. Bir nikah salonu kiralıyor, orkestrası orada, orkestra şefi orada, sazlar, cazlar, efendim aranjmanlar, melodiler, kepazelikler her birisi meydanda. Çırılçıplak kızlar, kadınlar erkeklerle beraber oturuyorlar. Tepsilerde efendim alkoller, içkiler gezdiriliyor. Nedir? Falan hacı efendinin çocukları evleniyor. Vay Allah kahretsin bu herifleri. Evleniyorlar mı? Evlenmenin adını bu hale getirmek kimin haddine ve hesabınadır? En sonunda ne oluyor? Kafalar ütüleniyor, alkol, caz, saz, çıplak kadınlar, danslar, rezaletlerden sonra ağızlar alkol kokuyor, gözler mahmurlaşmış, kulaklar o sazlarla, orkestrayla ağırlaşmış. Artık gecenin yarısı olmuştur. Düğün salonunun kapısına gelin hanımı dikmişlerdir. Damat beyefendi de kenarda durmaktadır. Salonu yarı sarhoş boşaltan o davetliler mütemadiyen dışarıya çıkarken o gelinle tokalaşmakta, gelinin yanaklarına şapır şapır öpmektedirler. Müslümanlıkta var mı böyle bir şey?
Daha o damat ismindeki zavallı delikanlı, o nikahlandığı kızın vücudunun hararetine bakmadan, daha zifafa girmeden 500 tane erkek o kızın, gelin olacak zavallı kızın vücudunun hararetini yoklaya yoklaya, öpe öpe gitmektedirler. Bu pis hareket hangi İslam'ın malı olabilir? Ve İslam'ı yaşamak mıdır bu? Sana düğün salonu kiralayacaksın, çırılçıplak gelin hanımı soyacaksın, alkol kullanacaksın, orkestrayı getireceksin, gecenin yarısından sonra çıkarken salondan çıkan bütün erkekler senin gelinini şapır şapır öpecek diye bir kanun var mı? Alçak oğlu alçaklar. Bir kanun var mı? Sen bunu dinsizlikten yapıyorsun. İslam'ın dışına çıkmışsın sen. Kabul etmeyiz. Hiç kimse zorlayamaz Müslümanı şöyle yapacaksın diye. Müslüman İslam'ı bırakmış cehenneme gidiyor. İslam şuuru nerede bu işin içerisinde? Bir takım pislik böcekleri gibi bazı gazeteciler de gidip bu danslı, sazlı, alkollü düğünlerin resimlerini çekiyor. Gazetede falan eşrafın oğlu, falan erkanın oğlu birbirlerine kucaklaşarak dün gece evlendiler diye resim neşrediyor. Pislik böcekleri bunlar. Pislik böcekleri bunlar. Nerede İslam'ın şuuru, nerede İslam'ın hareketi? Sen Müslümansın, nikah salonu kira... Hele bir de, hele bir de bu alkollü alkollü düğün salonundan gecenin yarısından sonra çıkanların bir arabayla bir Müslüman imam efendinin, hoca efendinin de kapısını çalmaları yok mu? Beni çileden çıkarıyor. Hocanın kapısını çal. Alo hocam, evde misiniz? Buyur evdeyim. İşte nikahımız var da. Ne nikahı? Efendim dini nikah. İsmine dini nikah. Biraz bir metre yaklaştın mı herifin ağzı lağım gibi alkol kokuyor, dini nikah diyor bu adam. Senin dinin var mı ki nikahın olsun hain herif? Senin dinin, imanın var mı ki nikahın olsun senin? Ağzından alkol dökülüyor. Allah Resulü buyuruyor ki, içki içen bir adamın bünyesinden içki çıkıncaya kadar o bünyeye vallahi iman girmez. İman olmadı mı nikah olmaz zaten. Sen düğün salonundan alkolle, fuhuşla çıktın dışarıya. Hangi hocanın kapısını çalıyorsun? Aşağılık adam, senin imanı var mı ki nikahın olsun? Ve bunu fark edemeyen hoca efendi de o alkol kokan ağzın karşısına geçip de nikah kıyıyorsa, böyle bir nikahı kıyan hoca evvela dinine kıymış olur. Evvela imanını yıkmış olur. Evvela İslam'a kıymış olur. Allah'ın dinine ihanet etmiş olur.